Kur'an-ı Kerim'in mucizeliğine kendi gözlerinle tanık olmak ister misin? Nasıl mı? Bugün muhtemelen ilk defa göreceğin Kur'an mucizelerinden bahsedeceğiz. Önümde üç farklı yazım tarzında Kur'an-ı Kerim var ve içlerinde akıl almaz mucizeler var. Elimdeki bu Kur'an-ı Kerim'in tüm sayfaları, tüm satırları hep aynı harfle başlayacak şekilde denk gelmiş. Hem de her sayfada satır sayısı aynı. Tüm satırlar benzer uzunlukta ve her satırın başında yine aynı harf var. Diğer Kur'an yazımında ise sayfaların baş ve son satırlarında hep aynı harf denk geliyor. Baştan birinci satırla sondan birinci satır. Baştan ikinci satırla sondan ikinci satır. Aynı harfle başlıyor ve tüm satırlar, tüm sayfalar aynı şekilde devam ediyor. Ve bu gördüğünüz nüshaysa belki de aralarında en ilginci ve içerisinde çok daha fazla çeşit mucize barındırıyor. İşte bugün imanımızı arttıracak bambaşka bir mucizeyi konuşacağız. Tevafuklu Kur'an mucizeleri. Kur'an-ı Kerim ilk günden itibaren korunarak günümüze kadar geldi. Evet ama satır düzeni, sayfa düzeni tam olarak nasıl olmalı? Kur'an-ı Kerim'in en iyi yazım şekli nasıldır? İşte bin sekiz yüzlü yıllarda Hafız Osman Nuri Efendi bu soruyu kendisine sormuş. Ve bunu sorduğunda nasıl bir mucizeyi keşfedeceğinden kendisinin bile haberi yoktu. Satır uzunluğu için en kısa sure yani Kevser suresini baz aldı ve Kur'an-ı Kerim'in tüm satırlarını onun uzunluğunda yazmaya karar verdi. Sayfaların uzunluğu için de en uzun ayeti esas aldı ve tüm sayfaları bu düzenle oluşturdu ve ortaya hayret verici bir manzara çıktı. Her sayfa bir ayetle başlıyor ve bir ayetin sonuyla bitiyordu. Hiçbir ayet yarısı kesik bir şekilde sonraki sayfaya taşmıyordu. Bu ölçüler tüm ayetler için tam bir düzen içindeydi. Gören herkes hayrete kapılınca İslam dünyasının neredeyse her yerinde bu hat yayılmaya başladı. Bu tevafuk mucizesinin üstüne Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de Kur'an-ı Kerim'de yeni sırlar fark etmeye başladı. Görsel mucizenin sadece sayfa düzeninden ibaret olmadığını, içinde çok daha fazlasının olduğunu anladı. Ne gibi mi? Kur'an-ı Kerim'de Allah, Rab, Rahman gibi isimlerin veya peygamber isimleri gibi birçok kelimelerin birbirine matematiksel ve simetrik bir şekilde belli bir düzende de denk geldiğini fark etti. Kimileri bir ipe dizilmiş gibi aynı sayfada, kimileri karşılıklı iki sayfa kapatıldığında üst üste denk geliyor, kimileri de arka yapraklarındaki aynı kelimeyle sırt sırta denk geliyordu.
Yani sayfaların bir düzende olduğu keşfedildiği gibi her bir kelime bile bir düzen ve uyum içinde birbirine denk geliyordu. Bu sefer Bediüzzaman Hazretleri de bunu bariz bir şekilde gösterecek bir yazım stiliyle öğrencisi Hüsrev Altınbaşak abiye yazdırdı ve bambaşka bir tevafuk mucizeli Kur'an ortaya çıkmış oldu. Şimdi gelin biraz bu nüshayı inceleyelim. Şimdi sayfa kırk sekize bakalım. Rab kelimesinin beş defa nasıl tevafuk ettiğine bakın. Biraz daha ilerleyelim ve sayfa altmış iki ve altmış üçe bakalım. dokuz tane Allah lafzının nasıl denk geldiğine bakın. Muazzam bir düzen içerisinde. Bir de yan sayfaya bakın. Yine aynı şekilde dokuz tane Allah lafzı alt alta mükemmel bir şekilde gelmiş. Ve bütün Kur'an boyunca sayfaları çevirdikçe bu alt alta gelen tevafukları görebiliyoruz. Mesela sayfa iki yüz elli dokuza bakalım. Rab lafızlarının aynı sayfada alt alta nasıl denk geldiğine bakın. Toplamda dokuz tane aynı lafız denk gelmiş. Sayfa seksen iki ve seksen üçte de daha şaşırtıcısı var. Aynı şekilde karşılıklı sayfalarda denk geliyorlar. Bu tevafuğun bir diğer çeşidi ise aynı yapraktaki ön ve arka sayfada birbirine bakan Allah lafızlarının örtüşmesi. Şimdi sayfa otuz üç ve otuz dörde gidelim ve buradaki tevafuklara bakalım. Ve en alt satırdaki Allah lafzı da yine tevafuk içinde. Şimdi sayfa iki yüz seksen dokuz ve iki yüz doksanıncı sayfaya gidelim. Kur'an lafızları sırt sırta tevafuk ediyor. Bunun daha birçok örneği var. Biz sadece bazı örneklerini gördük. Peki Allah lafzının en çok geçtiği sayfaya gidelim mi? Hiç beklenmedik bir şeyle karşılaşacaksınız. Sayfa dört yüz yirmi ikide on beş adet Allah lafzı yoğun bir şekilde birbirine denk gelmiş. altı yüz dört sayfalık Kur'an-ı Kerim'de Allah lafzının en çok geçtiği sayfa bu sayfa. Peki alttan üçüncü satırda başlayan ayet ne söylüyor biliyor musunuz? Euzubillah. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran ketira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Yani Allah beni çokça zikredin derken bunu en çok Allah lafzı geçen sayfada söylemiş. Bediüzzaman Hazretlerinin belirttiğine göre Kur'an-ı Kerim'in tümünde Allah lafzı iki bin sekiz yüz altı defa geçer ve tamamına yakınında bu bahsettiğimiz tevafukları görebiliyoruz. Yine sekiz yüz kırk altı defa tekrar eden Rab lafzında, iki yüz yirmi defa tekrar eden Rahim lafzında ve yüz elli altı defa tekrar eden Rahman lafzında yine birçok tevafuklar görüyoruz. Ve bir diğer tevafuk eden kelime grubuysa peygamber isimleri. Mesela üç yüz yirmi yedinci sayfaya beraber gidelim. Burada Süleyman ve Davut peygamberlerden bahsediliyor ve yine birbirine tevafuk etmiş durumda. Süleyman, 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 Davut, Davut. Yani gördüğünüz üzere alt alta gelmişler. Sayfa dört yüz kırk dokuzda ise İshak, Musa ve Harun peygamberlerin isimleri ikişer defa geçmekle birlikte üç isim de yine alt alta dizilmiş durumda. Sayfa on dokuzda ise İbrahim Aleyhisselam'ın ismi üç kez üst üste dizilmiş. Sayfa iki yüz otuz beşte Yusuf ismi dört defa alt alta tevafuk etmiş. Peki Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın en öne çıkan özelliklerinden birisi nedir desem ne dersiniz? Yüzünün güzelliği dersiniz değil mi? En çok öne çıkan özelliklerinden birisi de bu. Şimdi beraber iki yüz otuz beşinci sayfaya gidelim. altıncı satırdaki Yusuf ismini görüyorsunuz. Ve bu sayfanın tam arkasına baktığımızda ise tam denk geldiği noktada Cemil ismi geçer. Yani güzel. Yani çok tuhaf değil mi? yirmi üç senede farklı farklı olaylar üzerine bazen anlık gelişen bir olaya veya birilerinin sözlerine cevaben inen ayetler nasıl oluyor da böyle tevafuk edebiliyor? Karşı taraftaki kişi o cümleyi kurmasa veya o olay hiç yaşanmasa bu bahsettiğimiz düzen bozulacak. Bir insan hangi sözü söyleyeceğine belki karar verebilir ama karşısındaki kişinin ne söyleyeceğine karar veremez veya başına gelecek olayları belirleyemez. Yani inançsızlar hala nasıl bu mucizeyi göremiyorlar anlamak gerçekten zor. Şimdi gelelim başka bir tevafuk örneğine. Ashab-ı Kehf'in meşhur köpeğinin ismini duymuş muydunuz? Kıtmir. Şimdi onların hikayesinin anlatıldığı sayfaya gidelim. Sayfa iki yüz doksan dört'e. yedinci satırın sonunda ve kelbuhum deniliyor. Yani ve onların köpekleri demek. İsmi neydi bu köpeğin? Kıtmir. Şimdi sayfayı çevirmeye başlayacağız. Ne kadar gideceğiz biliyor musunuz? Tam yüz kırk bir sayfa ileri gideceğiz. Yine yedinci satırın başına bakın. Orada ne yazıyor? Kıtmir. Kur'an-ı Kerim'e kapalı bir şekilde bakarsanız iki kelimede onlarca sayfaya rağmen aynı hizada birbirine tam olarak denk gelmiş durumda. Yine Ashab-ı Kehf'ten ve sayfa iki yüz doksan dörtten devam edelim. Mağaradaki meşhur uykularından uyandıklarında ne kadar süre uyuduklarını anlamaya çalışıyorlardı. Ayette şöyle geçer. Satıra göre birisi şöyle söyledi. Euzubillah. Lebithne yevmen ev ba'da yevm. Yani bir veya birkaç gün uyuduk. Onlar bunu çözmeye çalışırken karşı sayfada tam aynı satırda Allah şöyle buyurur. Euzubillah. وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Yani onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar. Buna dokuz daha ilave ettiler. Her bir sayfada başka bir mucize, başka bir tevafuk çıkmaya devam ediyor. Ve diğer tevafuk çeşidi ise mana itibariyle aynı cümlelerin aralarındaki onlarca sayfalara rağmen denk gelmesi. Mesela sayfa üç yüz kırk ikideki bir ayete beraber bakalım. Euzubillah.
Ve enzelna mines semâi mâen biqadar. Yani biz gökten belli bir ölçüde su indirdik. Tam yüz kırk yedi sayfa ileride aynı satırda yine aynı mana geçer. Euzubillah. وَالَّذ۪ي نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ. Yani gökten ölçülü olarak su indiren de O'dur. Başka bir ayet için yetmiş birinci sayfa ile beş yüz on birinci sayfanın dördüncü satırlarına beraber bakalım. Ve burada da yine aynı manada aynı cümleleri göreceğiz. Euzubillah. يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Yani kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı. Şimdi beş yüz on bire bakalım. Euzubillah. يَقُولُونَ بِأَلْسِنَتِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Gönüllerinde olmayanı dilleriyle söyleyerek. Yani aradaki dört yüz kırk sayfaya rağmen aynı mana, aynı satır. Sayfa yüz on iki ile iki yüz seksen altıya baktığımızda da aynı durumu göreceğiz. Alttan dördüncü satırlara bakalım. Euzubillah. Ve betevu ileyhil vesilete. Yani ona, Allah'a yaklaşmaya vesile arayın. Şimdi iki yüz seksen altıya bakalım. Yine alttan dördüncü satırda şöyle geçer. Euzubillah. Yebetevune ila rabbihumul vesilete. Yani Rablerine daha yakın olabilmek için vesile ararlar. İşte şimdiye dek incelediğimiz bu Kur'an nüshası aslında üç büyük tevafuklu Kur'an'dan sadece bir tanesiydi. Başta bahsettiğimiz üzere tıpkı bunun gibi farklı tevafuklara sahip iki Kur'an yazımı daha var. Şimdi gelin onlara da bakalım. Öncelikle bu nüshada her sayfa on bir satır olacak şekilde yazılmış ve sonuç hayret verici. Çünkü her sayfada satırların başlarındaki harfler belirli bir uyum içerisinde. Örneğin bu sayfada birinci satır F harfiyle başlıyor ve sondan birinci satıra baktığımızda yine F harfiyle başlıyor. İkinci satır elifle başlıyor ve alttan ikinci satırda yine elif harfiyle başlıyor. Üçüncü satır lam ile başlıyor. Alttan üçüncü satırda yine lam harfiyle başlıyor. Dördüncü satır lam, alttan dördüncü satırda lam. Beşinci satır elif, alttan beşinci satırda yine elif. Ve bu simetri yüzlerce sayfa boyunca Kur'an'ın tamamında aynı şekilde devam ediyor. Hangi sayfayı çevirirseniz çevirin aynı simetrik mucize karşınıza çıkıyor. Şimdi diğer tevafuklu Kur'an'a geçelim. Bu Kur'an-ı Kerim ise Pakistan'da yazıldı ve yazılması tam olarak on iki yıl sürmüş. Ve bunu yazan alim on iki yıl boyunca devamlı olarak oruç tutmuş. Bu kitapta her sayfa yirmi bir satırdan oluşuyor ve toplam iki yüz yirmi bir sayfa. Ve ilginç olan mucize ise şu. Tüm kitap boyunca her satır elif harfiyle başlıyor. Ve iki yüz yirmi bir sayfa boyunca bütün satırlar istisnasız elif harfiyle devam ediyor. Peki size hepsinin bunlardan ibaret olmadığını söylesem ne demek mi istiyorum?
Bazı kelimelerin, hatta harflerin tekrar sayıları bile ayrı bir mucizelik içinde. Mesela gün kelimesi Kur'an-ı Kerim'in tamamında üç yüz altmış beş kere geçer. Tam olarak dünyanın güneş etrafındaki dönüşü olan bir yılın kaç günden oluştuğuna işaret eder. Veya ay kelimesi tam on iki kez geçer. Bir yılın kaç aydan oluştuğuna tam olarak tevafuk eder. Veya melek ve şeytan kelimeleri de seksen sekizer defa geçer. Birbirinin zıttı olan iki varlık aynı sayıda tevafuk eder. Veya cennet ve cehennem de yetmiş yedişer defa geçer. Veya erkek ve kadın kelimeleri ikisi de yirmi dört defa tekrar eder. Ve birçok örnek daha sayabiliriz. Her birisi bambaşka bir surede, başka başka konumlarda ve farklı amaçlarda vahyedilmiş. Ama harika bir şekilde tam tamına denk gelmiş. Bunca uyum ve bunca gözle görülen manalı işaretler nereye kadar tesadüf denilip reddedilebilecek? Nereye kadar Allah reddedilebilecek? Gelin şimdi de Kur'an-ı Kerim'deki Allah lafzına beraber bir bakalım. Onda ne gibi mucizeler var birlikte görelim. Mesela en uzun sure olan Bakara suresi iki yüz seksen altı ayettir. Sure boyunca Allah lafzı iki yüz seksen iki defa geçer ve dört defa da Allah'a işaret eden hüve yani o zamiri geçer ki toplamı yine iki yüz seksen altı sayısına denk gelir. Yani Bakara suresinin ayet sayısı ile Allah lafzı denk gelir. Veya Nisa, Maide, En'am surelerinin ayet sayıları toplamı dört yüz altmış dörttür. Bu üç surenin içinde geçen Allah lafzı da yine dört yüz altmış dörttür. Veya peş peşe gelen beş sureyi ele alalım. Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, En'am sureleri. Bu beşli grupta geçen Allah lafzı sayısı kendilerinden sonra gelen beş suredeki yani Araf, Enfal, Tevbe, Yunus, Hud surelerindeki Allah lafzı sayısının tam iki katıdır. Ve daha da ilginci, bu ikili beşli grupta geçen Allah lafzı sayısı da kendilerinden sonra gelen beşli gruptakilerin yani Yusuf suresi, Rad, İbrahim, Hicr ve Nahl surelerinin iki katıdır. Yani hala mı tesadüf denilecek? Tüm bunların herhangi bir insan tarafından ayarlanması mümkün bile değildir. Peygamber Efendimiz zaten hiçbir zaman bu denk gelme mucizelerini kullanmamıştır. Bunlar yüzyıllar sonra yeni yeni keşfedilen mucizelerdir. Ve Kur'an-ı Kerim kimi yerde felsefecilerin işin içinden çıkamadıkları meseleleri hallederken, kimi yerde de insan kalbinin acılarını dindirir. Kimi yerde nasıl ideal anne baba olacağını öğretirken, kimi yerde de tıp alanına bakan tespitlerde bulunur. Kimi yerde hukuk alanında, kimi yerde sosyoloji alanında altın tespitler ortaya koyar. Peki soru şu, Hangi kitap her alana böyle tam hitap edebilmiş ve her yönde en zirveye oturabilmiş? İşte Kur'an-ı Kerim'in içerik bakımından bu kadar kapsamlı olması ve bunları ders verirken de bir de bu simetri mucizeleriyle bunu anlatması insanı defalarca kez hayran bırakan büyük bir mucizedir. Satırlarında matematik, kelimelerinde hikmet, cümlelerinde ibret, ayetlerinde ilim, mesajında sonsuzluk var. Sizce de gözümle görmeden inanmam diyen bu asır için bugün konuştuğumuz Kur'an mucizeleri yeterince gözle görülür mucizeler değil mi? Hazreti Ali Efendimizin söylediği gibi, gören göze karanlık perde olmaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın?